Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kargo açılış yapıyoruz. Bugün Trendyol'dan anime üstüsünü aldım. 100 TL. Böyle paketten geldi. Ah, heyecanlıyım böyle bak. Hemen heyecanla açalım. Hemen ilk saniye açmıyorum. Telefon az önce El Fatiha oldu. Ama bir şey olmaz. Açalım. Niye açılmıyor? Açayım, hemen geliyorum. Açtım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Hemen kameraya koyayım. Ay. Bir saniye. <laughs> Tamam. Heyecanla açıyorum. İçinden bir siyah daha poşet çıktı. Ah. Şakasın sen. Böyle poşetimiz vardı. Nasıl? Sen şakasın. Ah. Çok güzel. Buraya da bir şey yazmışlar. Böyle animeli. Böyle hemen açalım arkadaşlar. Heyecandan ölüyorum. Oh. Ah. Bir şey olmasın. Yeter ki. Ah. Oo, çok güzel. Bir saniye. Özenerek açalım. Buradan K çıktı. Böyle bir şeyler yazıyor. Saçma şey. Boş ver de bu anime üstüne bak. Bakar mısın? Arkası böyle. Bakar mısın? Çok güzel. Anime. Bir saniye hemen arkadaşlar göstereceğim. Arkadaşlar böyle şu an çok güzel anime. Şu an isle. Bakın buraya yazıyor zaten. Bir saniye hemen göstereyim. İsle. Burada isle. Hemen çıkaralım. Bunu ben telefonumun kılıfına asacağım. Çok mutluyum arkadaşlar. Bir saniye. Bakın. Çok güzel değil mi? Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar anime sevenler için çok güzel olur bence. Arkasını da göstereceğim. Arkası arkadaşlar Efso. Anime sevenler için çok güzel olur bence. Düşünüyorum. Böyle İngilizce şeyler yazıyor ama çok güzel kız. Bu erkek mi kız mı ya bilmiyorum. <laughs> Anime. İşte şahane anime. Buraya da anime bir şey yazmışlar. Bakalım. Ne yazmışlar çok merak ediyorum. R harfi var. Aa, benim ilk harfim. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Bay bay.